Evet arkadaşlar, gözümüz aydın. Kar yağmaya başladı. Horoz da bir yerden bağırıyor. Yılın ilk karı, iki bin yirmi üçün ilk karı. Ocak ayının yanlış hatırlamıyorsam yirmi dokuzu. Bu zamana kadar kar ve yağmur yok. İnceden inceden görüyorsunuz. Karlar düşüyor. Tabii bizim horozlarımız, tavuklarımız bağırmazsa olmuyor. Şurada size horozları, tavukları da göstereyim. Binaların arasındalar. Kusura bakmayın, yaklaştırdığım için bayağı bir oynuyor. Ekran kalitesi kötüleşiyor. Bir yandan da soğuk var. Üşüyorum. Bu yüzden titriyorum. İnşallah bu kar büyür ve hızlanır. Zaten suyumuz yok. Hiç olmazsa barajlarımız bir nebze olsa rahatlar. Teşekkür ederim.